Dünya şokta. iki bin yıllık tabletlerde şifreli bir mesaj keşfedildi. iki bin yıldır kimsenin çözemediği bir mesaj ortaya çıktı. Peki bu antik tabletler insanlık tarihi hakkında neyi değiştirebilir? Arkeologlar, Irak'ta yapılan kazı çalışmalarında iki bin yıllık kil tabletler keşfetti. Ancak bu tabletlerde yazanlar tarihçiler için büyük bir gizem oluşturdu. Metinlerde şimdiye kadar bilinmeyen, şifreli bir dilin kullanıldığı belirlendi ve bu durum bilim insanlarını şaşkına çevirdi. Uzmanlar, tabletlerdeki yazının henüz deşifre edilememiş eski bir uygarlığa ait olabileceğini düşünüyor. Yapay zeka destekli analizlerle şifreli metinleri çözmeye çalışan ekip, şimdiye kadar sadece birkaç kelimeyi anlamlandırabildi. Eğer bu dil çözülürse, insanlık tarihine dair bilinmeyen büyük sırlar açığa çıkabilir. Peki bu tabletlerde nasıl bir mesaj saklı? İnsanlık tarihi yeniden mi yazılacak? İçeriklerimizi beğenmeyi, abone olup takip etmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.